Bebek mevzusu Türk futbolundaki Fenerbahçe ırkçılığının net bir kanıtıdır ve senin o röportajın da bu turnusol kağıtlarından biridir. Ivan Bebek faciasından sonra Akşam Gazetesi'nin manşetini hatırlıyorum ben. 8.2 aldı diye.
Evet, doğru. Doğru.
8.2 aldı değil, bariz bir yalan haberiydi. Peki bu haberi kim verdi? Akşam Gazetesi durup dururken kendinden uydurmadı herhalde. O zaman Cüneyt Çakır ekibi verdi o haberi.
Buyurulacak bir şey değil bu. Hı hı.
Cüneyt Çakır değil. Cüneyt Çakır ekibi. Türk hakemliğinin içindeki Cüneyt Çakır ekibi Akşam Gazetesi'ne hakem iyi puana 8.2 aldı diye haber verdiler. Sonra sen Şüker'le röportaj yaptın, 7.2 aldığını o zaman öğrendik. Çok iyi hatırlıyorum senin röportajını, hiç söyleyecek bir şey yok. Zaten 7.2 gibi çok düşük bir not aldı dedi. Şüker hala UEFA'da yönetim kurulunda. Hala Şüker yönetim kurulunda diye biliyorum ben. Şimdi dolayısıyla senin o röportajın o zamanki bu Türk hakemliğinin içindeki Fenerbahçe ırkçılığını da anlatan bir hikayedir. Çünkü çok iyi hatırlıyorum, biz de o zaman kırmızı çizgi dedik. Bu mevzuyu ben o zaman da anlatmıştım.
Doğru. Peki çekmelerden hangisi hangisine etki yaptı? Hangisi etki yaptı? Asıl etkiyi hangisi yaptı?
Çok orantısız değil mi?
Yani bunu VAR odasında da konuşmuşlar mıdır? Veya VAR odasında nasıl karara bağlamışlardır? Onu bilme şansımız yok. Ama şunu biliyoruz, sonucunu biliyoruz. Ne tartıştıklarını bilmiyoruz ama VAR demiş ki o da çekti, bu da çekti. Ama bu çekti. Etkiyi bu yaptı. Ya öyle dedi ya da bu çekmedi, bu çekti dedi. Çağırdı. Gel buna bak dedi.
Faulle başlattı zaten kaleci, faulle başlattı.
Gel buna bak dedi. Dolayısıyla bunun bir hakem hatası olduğunu düşünüyorum. Bir art niyet aramalı mıyız onu bilmiyorum ama birinin bilmesi gerektiğini biliyorum. Serdar'a katılıyorum. Saadettin Saran yönetiminin mevcut Futbol Federasyonu delegasyonunun da orada artık diplomatik olarak biz orada diplomatla temsil edilmiyoruz. Maslahat güzerlik seviyesinde temsil ediyoruz. Sadece bürokrasinin alt kesimlerinde arkadaşlarımız var. Şenözerci konusunda %100 katılıyorum. Son dönemlerde o çok ihmal ettiğimiz bir konu. Futbol Federasyonu olarak çok ihmal edilmiş bir konu. UEFA'daki temsil durumu. Seçimlerde aktif olma da dahil olmak üzere. Oraya bir şey yönetim kuruluna birini verememiş olmamız bir hata.
UEFA'ya şikayet abi. Böyle bir şey mi olur? VAR çağırdı.
Şikayet etsen ne olacak?
VAR çağırdığında 100 kişinin 100'ü penaltı veriyor dedi abi. Ya şortun bileğe mi inmesi lazım? Aklım almıyor ya.
Ya öncesinde o formayı çekti diyor. Böyle Skriniar'ı öyle anlatıyor.
Ya tamam da orada bir rahatsızlık yok ki.
Tamam da aynı şey değil ki abi, evet.
Hafif bazen çekiliyor, verilmiyor.
Aynen.
Oradaki hareketini kısıtlamıyorsan sorun yok.
Heh, bravo. Aynen, bravo.
Ama orada dönmüş.
Dönmüş gidiyor.
Gidiyor karşı karşıya. Vuracak. Şort bileğe inmedi diye penaltı verilmedi arkadaşlar.
Evet, aynen.
Bak rezalet.
Hani bazen deniliyor ya, masaya yumruğu vuracaksın. Gidin UEFA'ya abi.
Ya o yumruk hikayeleri bir tek Türkiye'de oluyor. Yani Fenerbahçe için söylemiyorum sadece.
Ama böyle bir şey yok. Ha, Fenerbahçe çok kazanmayı hak etti mi oyun olarak?
TF.
Git gelli maç oldu. İki tarafta gol ve goller bulabilirdi.
Evet.
Fenerbahçe'nin dua etmesi gereken iki oyuncu var. Skriniar'la Ederson.
Aynen öyle.
Gerçekten yani dua etmesi gereken iki oyuncu. İyi ki iyi oynadılar. İyi ki Ederson kalede. İyi ki Skriniar transfer edilmiş. Geldiği günden beri Fenerbahçe'de hep iyi oynuyor. Bugün yine iyi oynadı. Net golü kurtardı ayağıyla. Kalecilik yaptı. İkinci Edersonluk yaptı Skriniar.
Evet. Orada
Dönen Ederson'un ayağıyla kurtardı.
ne? İki tane ayak müdahalesi var.
Sonra Waczyński vurdu ki Waczyński girer girmez iki pozisyona girdi. Skriniar kurtardı. Fenerbahçe çok beklenilenin bence altında performans gösterdi. Bazı oyuncular var. Yarın yollasan kimse kızmaz. Söyleyeceğim biraz sonra.
Aynen.
Kazanamıyorsan kaybetme. Ama kötü de oynasak penaltımızı verin. Ya bu nedir ya? Bu nedir abi?
Oyun kötü ya. Kötü oyun. Puan iyi. Savunması iyi. Fenerbahçe'nin alıp dönebilen bir tane bile futbolcusu yok. Ben hep diyorum ya, bir stoper, bir orta saha, bir santrfor. Hatta hani acaba iki tane mi orta saha diye yukarıda da tartıştık hatırlarsan. Yani İsmail ve Edson ikisi de yetersiz olduğu bir günde ön tarafa hiç top taşıyamadı Fenerbahçe. Talisca, Asensio ve Jhon Duran girdikten sonra ve Fred girdikten sonra birazcık top yapmaya başladı. Ama İsmail ile Edson'un ikisinin birden oynadığı zaman ve Fener önünde basmıyorsa bu iki oyuncu lüks. Bence bugün Fenerbahçe'nin ideal 11'i belli oldu. Ederson mecburen Oosterwolde, tercihen değil. Skriniar, Semedo, sol bek fark etmez, Levent de olur, Archie de olur. İsmail ile Edson'dan bir tanesi. Fred, Asensio, Jhon Duran, Kerem, Nene veya Talisca maçına göre değiştirirsin. Durum budur yani. Aşağı yukarı 9.5-10 futbolcusu belli oldu. Bunun dışındaki oyuncuların da birkaç tanesi girer. Mesela Oğuz Aydın bir daha ben niye oynamıyorum demesin. En-Nesyri, yani ne diyeyim artık? Ne diyeyim yani? Frey o golü atar mesela. Talisca'nın o muazzam pasında Frey atar mesela, biliyor musun? Frey atar yani. En azından şut atar.
İlk devre çok ama çok çok kötü bir Fenerbahçe var. Direkt Serdar'ın söylediği pozisyondan Üstüne bir de Ederson'u yerden kalkıp kurtardığı iki tane üst üste biliyorsunuz pozisyonda var. Kaleye gidemeyen bir Fenerbahçe, orta sahada topa sahip olamayan bir Fenerbahçe, 3 pası üst üste yapamayan bir Fenerbahçe, alan geri dönüyor. Talisca emekleyerek oynuyor yerde sürekli. Yani şey alıştırmaları yapıyor. Bebekler yürümeyi öğrenmeye çalışırken hani biraz tay tay yaparlar ya, düşerler, kalkarlar falan, emeklerler. Talisca o vaziyette, bazıları faul, bu doğru ama bu kadar abartmanın da manası yok yani. Bunu ligde de yapıyor.
Sürekli yerde ya.
Ligde yer hakemler. Ama bu orada yemezler. Zaten yiyecek olsa yemez zaten bu hakem. Talisca'nın da bu gözlem yapması lazım yani. Ayıp. Bu kadar yerde olmaz yani. Devam edebileceği pozisyonlarda da ısrarla yerde olması bu doğru değil.
Hiçbir şey yapmayan bir Fenerbahçe. Aa, bir ayakta durayım. Ayakta durmayı hatırlayan Talisca'nın En-Nesyri'ye verdiği, En-Nesyri'nin de her zaman olduğu gibi heyecanlandırmadığı, kaleciye geri pas verdiği pozisyon.
Ay, vallahi geri pas.
Bu kadar mı kötü vurulur?
Ya hakem
Bakın hiç kimse kusura bakmasın. Ben burada hep söylüyorum. Gol attığı sürece kesilip golü atar.
tek vuruş, tek vuruş.
Bak 50 tane gol de atsa, 50 tane yok abi. Duran fit olsun, Duran oynar. Bir kere düştüğünde var ya, Allah göstermesin senin ayağını kırsalar hakem vermez ya. Beni aldatıyorsun der yani.
Bunu lig maçlarında da söyledik.
Bu abi bu kadar olmaz ya. Szymański ilk yarı sahada yok. Biz burada Nene tek koşuyor diyoruz. Oğuz kaliteli diyoruz. Oğuz da sahada yok.
Yok, evet.
Hani Fenerbahçe var ya. Şimdi bak o son dakika pozisyonu çıkar. Ya bir puana üzülmezsin ha.
Bence de evet.
Gerçekten. Üzülmezsin. Ederson'a şükürler olsun dersin. Skriniar iyi ki hep formda dersin. O kadar abi. İki tane net pozisyonu var koskoca maçta.
Hı hı.
Hemen oyuncu değişikliği oldu 59'da. Asensio, Fred, Duran girdi. Hemen orada bir Duran döndü, o da zayıf vurdu.
Duran bir döndü vurdu. İyi vuramadı ama evet.
Zordu, o dönmesi çok klas.
Aynen.
İyi vursa.
Şeyde de öyle döndü işte. Penaltı pozisyonunda da, penaltı beklediğimiz pozisyonda.
Aynen. İşte o dönüşler inanılmaz.
Abi evet.
En-Nesyri dönse beli fıtık olur.
Yok.
Dönemiyor.
Dönemiyor evet.
Dönemiyor. Koşamıyor. Driplik yapamıyor. Tek de vurdu mu vurdu. Hareketli toplar sıkıntı sürerken. Bak hiç yok.